Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay, çok basit, çok zevkli bir model. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde, battaniyede, liflerde, her şeyde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Tığım 3,5 numara. Yün olarak da bebe yünü kullandım. Eğer siz lif yapacaksanız 2-2,5 numara tığ da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birlikte başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek ekleyeceğiz bu modelimize. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar zincirlerimizi çekelim. Evet, zincirlerimi çektim. Üstünü doladım. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncünün içine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Üstünü doladım. Diğerinin içine battım. Bir trabzan daha yaptım. Sıra sonuna kadar bütün zincirlerimizin içine ikili trabzan yapalım. Bu şekilde devam edelim. Evet, trabzanlarımı yaptım. 3 model üzerine kuracağım için burada toplamda 16 tane trabzanım oldu. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Bu sıramızda her boşluğun içine birer tane sık iğne yapacağız. Evet, sık iğnelerimi de tamamladım. 1, 2 zincir çektim, geriye döndüm. Üstünü doladım, dibine tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm, üstünü doladım. 1, doladım, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane doldurdum. İkişerli olarak çıkacağım. Bu şekilde.
İkişerli ikişerli çıkalım arkadaşlar. Şu şekli verelim. En sonda da iki tane çıkıyorum ve geriye dönüyorum. Üstünü doladım. Bu boşluğumun içine de 1, 2, 3, 4. 2 çıktım. Tekrar 2 çıktım. Tekrar bunu da hepsini bir çıkıyorum. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştirdim. 1, 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Aynı boşluğun içine tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Üstünü doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkişerli tekrar çıkıyorum. Evet, en sonunda iki tane kaldı. İkisini bir çıkıyorum. Üstünü doladım. 1, 2, 3, 4 tane yine doldurdum. 1, ikişerli ikişerli tekrar çıkıyorum. En sona geldiğimde hepsini birden çıkıyorum. Bir zincir çektim. Yine 1, 2, 3, 4, 5.ye kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Aynı boşluğun içine tekrar batıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine ikişerli çıkalım. İki tane çıktım. Döndürdüm. Üstünü doladım. 1, 2, 3, 4. Yine ikişerli çıkıyorum.
Bir zincir çektim. 1 2 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi farklı ipime geçeceğim. Evet, farklı ipimizi aldık. Sabitlemek amaçlı bir tane zincir çekiyorum. Arasından geçirdim. Şu şekilde döndürdüm. Ve bu sık iğnemin içine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şöyle atlatıyorum. Arada yaptığım kaydırmanın içine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar arasına batıyorum. Yine bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine buradan sonuna batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Bu kenar ilmeğim olacak. Üstünü doladım. Boşluğumun içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Üstünü doladım. Diğer boşluğun içine atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yine trabzan yaptım. Üstünü doladım. Yine diğer boşluğun içine. 1, 2, 3, 4, 5. Üstünü doladım. Kenarın içine bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapacağız. Bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Dibine tekrar batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Sonra yine bir sık iğne. Sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımızın tepesine birer tane sık iğne yapacağız.
Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi tamamladım. Bir zincir çektim, döndürüyorum. Bir tane daha zincir çektim, üstünü doladım, dibine yine batıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Üstünü doladım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Yine ikişerli çıkarıyorum. Sonra yine iki tane geldi, döndüm. Üstünü doladım. 1 2 3 4. Bir zincir çektim. 1 2 3 4 5. 1 2. Bir tane trabzan. Bir zincir çektim, geriye döndüm. 1 2 3 4 5 6 ve 7. İkisini birlikte çıkıyorum. Tekrar döndüm. Üstünü doladım. 1 2 3 4. Yine ikişerli ikişerli. Hepsini bir çıkıyorum. Bir zincir çektim. 1 2 3 4 5. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içine yine bir trabzan. Bir zincir çektim, geriye döndüm. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Yine ikişerli olarak çıkıyorum. İkisini bir döndürdüm. Yine 1 2 3 4. Yine ikişerli.
Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncuya bir sık iğne yaptım. Şimdi arkasına geçeceğim yine. Şu şekilde bir tane zincir çektim. Arkasına geçtim. Sık iğnemin içine yine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Atlatıyorum arasına. 1, 2, 3, 4, 5. Atlatıyorum yine arasına. 1, 2, 3, 4, 5. Atlatıyorum yine başlangıca. 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Her birinin içine şuradaki yaptığımız gibi trabzanlarımızı, beşer tane trabzanlarımızı yapacağız. Arkasına geçtiğimizde yine bütün trabzanlarımın tepesine sık iğnelerimi yapacağım. Yine modelimi kurmaya devam edeceğim. Yani beyazda yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Kanalıma abone olmayanlar varsa eğer kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.